Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Son Söz Televizyonu'na hoş geldiniz. Evet, artık beraberiz. Bu ikinci videomuz. İkinci videomuzda çok sevdiğim bir arkadaşımı konuk ediyorum. Onun da mutluluğunu yaşıyorum. Hepiniz astrolojinin incisi diye tanıyorsunuz. Sevgili İnci Bekarlı bugün bizimle birlikte. Merhaba İnci, hoş geldin yayınıma.
Merhaba, hoş bulduk Ebru. Yeni kanalın hayırlı olsun bu arada. Çok teşekkür ediyorum. Ben de çok mutluyum. Senin kanalında konuk olmak, ağırlanmak bana da çok keyif veriyor. İnşallah bol izlenmeli yayınlar diliyorum size de.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet sevgili izleyiciler, aslında benim astrolojiyle ilişkim biraz da İnci ile başladı denilebilir. Çok astrolojiden anlamıyordum. Hani o günlük burçlara bakmak gibi bir şey değil çünkü astroloji. Onu da İnci'den öğrendim. Hatta retroyu da hayatıma o soktu. Şimdi de bir Venüs retrosundan bahsediliyor. Gerçekten bu retrolardan kurtulamadık. <laughs> Şimdi de Venüs retrosu deniliyor. Temmuz ayında girecek deniliyor. Peki bu Venüs retrosu hayatımıza neler getirecek?
Hı hı. Ebru'cum teşekkür ederim bu arada. Gerçekten astrolojiyle çok fazla ilgilenmediğini bildiğim halde güzel özetledin, güzel anlattın. Çünkü insanlar bunu burç yorumlarından ibaret diye sanmaya devam ediyorlar ama baktığında aslında bir matematiksel bir sistem var ve bunu takip ediyoruz. Özellikle kişilerin zaten bireysel haritaları çok önemli ve genel yorumlar çok önemli. Şimdi de bahsettiğin Venüs Retrosu nedir onu konuşalım dilersen biraz da. Merkür retrolarını sen fazlasıyla duyuyorsun bizden aslında.
Evet.
Teknolojik işte aletlerimiz arızalandığında ya da iletişim kazaları yaşadığımızda genelde işte ne oluyor dediğin zaman bana
En son o retroda tost makinem bozuldu.
<laughs> işte böyle ufak tefek şeyler aslında hayatımızı bütünüyle etkileyecek şeyler değil belki ama Venüs retrosu Merkür'e göre biraz daha etkili. Çünkü 1,5 yılda bir yaşanıyor Venüs retroları. Merkür retrosu senede 3 veya 4 kez gerçekleşiyor. Ve gezegenlerin işte aslında büyüklük derecelerine göre de etkileri de daha büyük oluyor. Venüs neyi anlatıyor diyecek olursak, Venüs aşkı anlatır diyebiliyoruz ama aşkın dışında aslında birçok konuyu anlatıyor. Aşkı, güzelliği, estetiği, sanatı ve aynı zamanda ekonomiyi ve parayı da anlatıyor. Altını çok anlatıyor ki son günlerde en çok konuştuğumuz şeylerden biri de altın. Peki Venüs Retrosu'na girdiğinde ne olacak altın? Altın fiyatlarında bence bir düşüş gözlemlenebilir bu dönemde. Tabii yatırım tavsiyesi vermediğinizi biliyorum ama bence böyle yatırımlara hevesi olanlar belki Venüs Retrosu'nu değerlendirebilirler. Ama yine de ben burada kefil olamam. <laughs>
<laughs> Peki İnci, nasıl düzeleceği konusunda aslında ekonomistlerle diğer kanallarımızda da konuşuyoruz. Yani hani ekonominin nasıl düzeleceğini hepimiz biliyoruz ama peki astroloji ne diyor? Yani gerçekten ekonomi düzelecek mi? Bir de astrolojik olarak bakarsak ne görünüyor?
Aslında keşke şimdi Devlet büyüklerimiz deyin ki astrologları dinlediği kadar ekonomistleri dinleseler belki düzelmesi daha kolay olabilirdi. Bunu düşünüyorum öncelikle astrolojiye bu kadar gönül vermiş biri olmama rağmen. Ama astrolojik olarak bakacak olursak da bu Venüs retrosunda ekonominin daha da kötüye gideceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle Venüs parayı anlatıyor ve retrodayken de ister istemez yine istenmeyen, beklenmeyen zamlar gündeme gelecektir. Ve ben dolarla ilgili de yine bir takım gidişatları kötü görüyorum Venüs retro döneminde. Venüs ne zaman retroya girecek? Öncelikle hani tarihleri bilelim ki ona göre yatırım yapacak insanlar da bilsinler. Bu tarihlerde yatırım yapmak biraz riskli olabilir. 22 Temmuz itibariyle Venüs retroya giriyor ve yaklaşık 1,5 ay boyunca retroda kalacak. Yani Eylül'ün 4'üne kadarki süreçte retro olacak. Fakat tabii ki 22'sinde başlamıyor. Bunun etkileri daha önceden başlıyor. Yani Temmuz'un başı itibariyle biz bu etkileri hissedeceğiz hayatımızda. Parayla ilgili yatırım yaparken çok dikkatli olmamız gereken bir sürece işaret ediyor. Aynı zamanda da yine ekonominin biraz daha dengesinin bozulacağının göstergeleri olacaktır. Bir diğer konumuz da yine paradan fazla konuşmaya fırsat olmuyor ama aşk elbette.
Ona gelelim diyecektim.
Aşkla ilgili.
Evet, gerçekten para konuşmaktan, yani geçim derdinden herkes aşkı meşkı unuttu ama o da hayatımızın bir gerçeği.
Hı hı. Evet, işte o da hani artık gerçekten eskisi kadar konuşmaz olduk ama bu Venüs Retrosu biraz daha çok aşkı konuşturacak bize. Gündemimizde neler olacak bu tarihlerde? Şimdi Venüs Retrosu'nun özellikle yaz dönemine, yani düğün dönemine damgasını vurmuş olması pek de hoş olmadı. Herkes biliyorsun ki yazın daha çok evlenmeyi seviyor. Önceden düğün tarihi alanlar, nikah tarihi alanlar varsa üzülmesinler ama yine de ben çünkü bu kadar korkutucu konuşmayı sevmiyorum. Hayatımızda astrolojiyi biraz kullanmayı bilmek gerektiğine inanıyorum. Çünkü bazı şeylerde de hayatta kaderseldir. Ben buna inanıyorum. Yani Venüs Retrosu'nda biri karşınıza çıktıysa mesela ilişkiye başlamayın diyemiyorum. Çünkü bir şeyler yaşanmalıdır. Sen ondan alacağın dersi alabiliyorsan aslında avantajlısın ve kârdasındır bakış açısına sahibim. Kesinlikle asla başlamayın, başınıza şu gelir bu gelir diye korkutucu cümleler sergilemeyeceğim. Ama elbette mesela karşınıza belli takım ilişkiler çıkacaktır. Çünkü Venüs Aslan'da aşkı sever. Dolayısıyla yeni tanışmalar olacak. Burada gerçekten biraz daha dikkatli davranmakta fayda var retro sürecinde. Evlilikle ilgili de kimse aslında bilse Venüs Retro'da evlenmese keşke derim. Ama bazı şeyler de hayatta kaderdir. Senin bu kişiyle alman gereken bir ders vardır, yaşaman gereken bir şey vardır ki bu tarihi seçmişsindir özellikle. O yüzden şimdiden Venüs Retrosu'nda da evlenecek insanlara da mutluluklar dilemekten başka da bir şey gelmiyor benim dilimden.
Ama eski sevgililer kapınızı çalabilir. Şimdi en çok da onu çok merak ediyorlar. Retrolarda eski sevgililer geliyor ya. Venüs Retrosu'nda daha da çok gelecektir. Eski sevgililerinizle onlara da şans verirseniz ne olur sonucu? Tamamlanması gereken konular tamamlanır ama hiçbir şekilde mutlu sona ulaşır diyemiyorum.
Evet. Dönmesini istediğiniz sevgilileriniz varsa demek ki bu aralar telefonunuz ya da kapınız çalınabilir gibi görünüyor. Peki şunu da sormak istiyorum. İşte böyle her dönemin şanslı ya da şanssız burçları oluyor ya.
Hı hı. Evet.
Sen onları da anlatıyorsun zaman zaman, biraz da onlardan bahsedelim mi? Yani hani bu retro, Venüs retrosu süresince hangi burçlar şanslı, hangileri daha fazla kendilerine dikkat etmeli?
Evet, ona geçmeden önce küçük bir şey hatırlatmada bulunacağım Ebru'cum. Venüs Retrosu'nda özellikle estetik operasyon yapmak isteyenler çok gerçekten hayati bir şey değilse yaptırmasınlar. Buna karşıyım işte. Çünkü hepimiz güzel olmak istiyoruz ve bunun için bir para harcıyoruz. Dolayısıyla istemediğimiz sonuçlar doğmaması açısından Venüs Retrosu tarihlerinde, yani yaklaşık işte 10 Temmuz ve 5 Eylül arasındaki süreçte yaptırmazsanız daha iyi olur. Öncesinde alın randevularınızı, yaz başında tatile gitmeden bence Haziran uygun bir süreç.
Ya da güzelleşmeyi biraz ertelemek gerekiyor.
Şimdi doyasıya yaptırmayın. Evet, güzellik planlarımızı ya şimdi bu ay yapacağız ya da Eylül sonrasına erteleyeceğiz. Çünkü istemediğimiz sonuçlar doğabilir bazen. Özellikle işte kadınlar hani dolgu bile yaptırsa işte istemediği işte sorunlar çıkabiliyor. Bunlar da Venüs Retrosu'nda çok sık rastlanan olaylar. Ben böyle yakın çevremden de takip ediyorum. Bunları biraz daha gerçekten yaşanmış gerçeklerden görüyorum. Venüs Retrosu'nda estetik müdahalelerden biraz kaçınmakta fayda var. Burçlara geçecek olursak. Şimdi aşkta aslında en çok şanslı olan burcumuzla başlıyoruz. Koç ve yükselen koçlar. Çünkü Venüs aslında şu anda onların aşk evinde, aşk ve keyif evinde. Onlara en çok aşk gelecektir. Ve onlar da zaten koçlar da balıklama atlamayı severler aşka. Dolayısıyla aşk anlamında şanslı burçlarımızdan bir tanesi olmakla birlikte onlar biraz spekülatif yatırım yaparken dikkatli davranması gereken burçlardan bir tanesi. Gerçekten ciddi düşünüp karar vermeleri gereken bir süreç. Düşünmeden hareket etmesinler diyelim koçlar için.
Evet, peki. Peki, şunu
Boğalara geçelim mi? Yani 12 burç için de anlatayım mı kısaca? Kısa kısa. Ne dersin?
kısa kısa anlatırsan seviniriz.
Tamam, peki. Boğaların da yine ev, yuva konularını ilgilendiren dördüncü evlerinde gerçekleşecek Venüs Retrosu. Onlar da biraz bu dönemde aslında evleriyle ve yuvalarıyla ilgilenmek isteyebilirler. Şimdi Venüs güzelliği, estetiği anlatıyor dedik ya. İşte dekorasyonla ilgili çalışmalar yaparsalar boğalar bu konuda istemediği sonuçlarla karşılaşabilirler. Yine evlenme durumları da söz konusu olabilir. Venüs Retrosu'nda da evlenmezseniz daha iyi olur diyelim boğa burçları için. İkizler Burcu'na geldiğimizde onların da iletişim evinde Venüs Retro'ya giriyor.
Burada bir takım iletişimle ilgili kopukluklar, sıkıntılar yaşayabilecekleri gibi araç almak isteyen yine ikizler olursa bu dönemde kesinlikle isteyeceklerini düşünüyorum. Çünkü böyle dönemler insana bu hevesi veriyor, alsam mı diye. Yine temkinli davranmaları gerekiyor. Onlara biraz lüks tüketim, lüks harcama yaptırabilir bu süreç. Yengeçlere gelecek olursak, yengeçlerin de en çok para harcayacak burçlardan bir tanesi olacağını düşünüyorum. Çünkü para evinde bir Venüs retrosu biraz keyfe düşkünlük ve harcama getirecek. Bu süreçte de onlar da dikkatli davranmaları gerekiyor. Yine yatırım konusunda da dikkatli olsunlar. Ama aynı zamanda sadece korkmamalıyız bu konuda harcama yapacağız diye. İkinci evimizde gerçekleşen bir Venüs retrosu geçmişten gelen bir takım işleri ve paraları da gündemimize getirecektir. Yani alacaklarımız varsa bunlarla ilgili de şanslı açılımlar olacaktır. Aslanlara gelecek olursak, aslanlar aslında bu Venüs retrosunu en çok hissedecek burçlardan bir tanesi. Yani dolayısıyla hani eski sevgililer gelebilir dediğimiz kişiler arasında en çok aslanları göreceğiz. Onlara dönmek isteyeceklerdir. Ve aslanlar görüntüleriyle ilgili değişime gitmek isteyecekler bu süreç içerisinde. Kendilerine biraz daha önem verecekler. Ama dediğim gibi estetik operasyon gibi durumlar söz konusu olursa retro tarihlerine kalmadan gerçekleştirmeleri onlar için daha faydalı olacaktır. Aynı zamanda aslanlar için de yine biraz keyfi ve lüks tüketim söz konusu olacak. Tek bir uyarım olacak. Aslanlar bu aralar biraz daha ego savaşlarına girmeye müsait olacaklar. Çünkü onlar kendilerini çok severler ya, biraz daha dikkatli olup kimseyi kırmamaya özen göstersinler. Evet, Başak.
Evet, ben bir aslan olarak bunları dikkate alacağım.
Evet, tamam.
Peki.
Biliyorum yani aslan olarak ben sana özel uyarılarda da bulunacağım. Başaklara gelecek olursak belki de işte dikkat etmesi gereken burçlardan bir tanesi de Başak burçları. Çünkü 12. evinde Venüs Retro'ya girecek. Dolayısıyla biraz aslında psikolojik ve ruhsal olarak biraz onları geri plana alabilir. Kendilerini çok iyi hissetmeyebilirler. Ama Başakların biraz gözlerini açık tutması gereken süreç. Çünkü aşkla ilgili arkalarından dönen dolaplar, aldatılma gibi durumlar çıkabileceği gibi kendileri de aldatan tarafta olmamaya dikkat etsinler. Terazi burçlarına gelecek olursak onların da 11. evlerinde, yani sosyal çevre ve arkadaşlık evlerinde bir retro süreci geçirecekler. Orada da arkadaşlarıyla biraz keyifli harcamalar, tüketimler gerçekleşebilir. Aslanlar, teraziler bir yandan derneklere üye olup keyifli, hoş vakitler geçirirken biraz para harcamalarını bu yönde dozunu kaçırabilirler. Onlar da ona dikkat etsinler ve arkadaş ilişkilerinde de yine terazi ne kadar kibar ve naif olarak bilinse de ego savaşlarına girmemeye dikkat etsinler diye onları da uyaralım. Geldik akrep ve yükselen akreplere, yine onlar da etki alacaklar çünkü tepe evlerinde gerçekleşecek Venüs Retrosu. Akreplere geçmişten gelecek bir takım iş fırsatları çıkabilir ama bu böyle olağanüstü şeyler, değişimler demek anlamına gelmez.
Bir zaman başvurduğu bir yerden şu an Venüs Retro sürecinde onlara bir teklif gelebilir, bir dönüş gelebilir. Bunu değerlendirsinler. İş hayatındaki başlangıçları aslında Venüs Retrosu da çok da olumsuz etkilemediğine inanıyorum. Geldik şimdi yay ve yükselen yaylara. 9. evlerinde gerçekleşecek onların da retro süreci. Onlar da yurt dışı ve hukuksal süreçleriyle alakalı hem haberler alabilirler, işlerini gerçekleştirebilirler ama biraz daha böyle temkinli olsunlar. Çünkü yurt dışına gidecek yay ve yükselen yaylar varsa bu dönemde mesela işte oradan aldıkları güzellik malzemelerini ya da işte bavullarını unutabilirler. Bir takım aksaklıklar çıkabilir. Yine dikkatli olmakta fayda var ama yine onlar için güzel, keyifli seyahatler söz konusu olacaktır bu dönemde. Şimdi uyarmak istediğim bir burca geldik. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Onların 8. evinde gerçekleşecek bu Venüs Retrosu. Oğlaklar her zaman temkinli ve tutumludurlar. Her şeyi çok iyi takip ederler. Ancak bu retro döneminde kaçırdıkları bir detay, bir vergi borcu, bir ceza, daha önce gelmemiş olan herhangi bir trafik cezası bile önlerine çıkabilir. Burada ya da kredilerle alakalı bir takım problemler, pürüzler yaşayabilirler. Aynı zamanda ameliyat, estetik vesaire operasyon düşünen oğlaklar varsa Venüs Retrosu dönemine çok ciddi bir sağlık problemi olmadığı sürece getirmemeye dikkat ederseler onlar için iyi olacaktır. Çünkü 8. eve ev parayı anlattığı gibi onlar da yine geçmişten gelebilecek bir takım başkalarının kaynaklarından paralar gelmesi söz konusu olduğu gibi gitmesi de söz konusu olacaktır. Çünkü astroloji her zaman kişinin haritasına bağlı çalışır. Kimine olumlu etkiler gösterirken kimine de olumsuz etkiler barındırabilir ne yazık ki. Şimdi geldik yine çok etki alacak olan burçlarımızdan bir tanesine, Kova ve yükselen kovalara. Onların da karşı evinde, 7. evinde, yani ilişkiler ve ortaklıklar evinde gerçekleşecek bir Venüs Retrosu. Bu dönemde kova ve yükselen kovaların evliliklerinde ya da ilişkilerinde bir takım sonlanmalar duyabiliriz. Aynı şey ortaklık ilişkileri için de geçerli. Elbette yine yeni hayatına girecek Venüs Retrosu'nda aslanlar, koçlar kadar kovalar da şanslı olacak. Gidenler geri gelebilir, kapılarını çalabilir bu süreçte onların da. Ve geldik son burcumuz balık ve yükselen balıklara. İşte onların sağlık ve günlük iş rutinleri olan evinde gerçekleşiyor retro süreci. Bu dönemde balıklar biraz daha sağlıklarına özen gösterip rutin kontrollerini gerçekleştirmelerini öneririm. Onların da herhangi bir sağlık problemi çıkması söz konusu olabilir bu süreçte. Yine onlar da güzellik ve estetikle ilgili rutin bakımlarını gerçekleştirsinler ama büyük operasyonlardan kaçınsınlar derim.
Evet. Anlaşılan o ki bu retroda oldukça hareketli günler geçirecek bütün burçlar öyle görünüyor. <laughs>
Özellikle Ağustos döneminde Merkür de retroya girecek. Hem Venüs'ün hem Merkür'ün retrosu ikisi bir arada olduğunda ortalık biraz daha karışacak diye düşünüyorum Ağustos ayında.
Evet, peki. Ben de çok teşekkür ediyorum. Bize vakit ayırdın. Ne güzel de anlattın. Çok teşekkürler.
En yakın zamanda görüşmek üzere o zaman tekrar.
Ben teşekkür ederim. Sevgiler.
Hoşça kal.
Görüşürüz.